Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, fitneler yani günahlar kalplere peş peşe isabet ederler. Hangi kalp o fitneleri, yani hangi kalp o günahları kabul eder, sindirirse o kalpte siyah bir nokta oluşur. Hangi kalpte o fitneleri, o günahları kabul etmezse, reddederse o kalpte beyaz bir nokta oluşur. Yani insanoğlu bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta oluşuyor. Bir günah daha, bir siyah nokta daha. Günahlar çoğaldıkça siyah noktalar çoğalır. Bir beyaz yaprak düşünün. Oraya siyah bir nokta, siyah bir nokta, günah üstüne günah işlediğin zaman noktalar çoğalıyor ve o bembeyaz sayfa kapkara bir sayfa haline alıyor. Kalp de aynen böyle, her günahta bir siyah nokta oluşuyor. Artık o günahların çokluğundan siyah noktalar çoğalıyor ve kalp simsiyah oluyor. Zift gibi, katran gibi katı bir kalp halini alıyor. Artık o kalp sahibi adam ne namaz kılar, ne oruç tutar, ne Allah'tan korkar. Ama hangi kalp o günahları kabul etmez, reddederse ve sevap işlerse, ibadet yaparsa, Allah'ı zikrederse, Allah'ın yolundan giderse o kalpte beyaz bir nokta oluşur. Ve o sevaplar çoğaldıkça beyaz noktalar çoğalır. Kapkara bir kalp sahibi sevap işledikçe beyaz noktalarını çoğaltır ve o kalp tertemiz, bembeyaz nur şeklini alır. Ve artık o kalp sahibi halim selim bir insan olur. Allah'a itaat eden, dinini, diyanetini bilen bir güzel kul haline gelir.